Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, evet haftaya Ay Yay burcunda başlıyoruz sevgili ikizler. Bu manayla sizler de karşıt ilişkilerinizde özellikle inisiyatif alacaksınız. İkili ilişkileriniz damgaya vuracak haftaya başlarken böyle neşeli, coşkulu, hadi gel şunu yapalım, bunu yapalım diyeceğiniz, keyifleneceğiniz bir haftaya girdik. Özellikle Güneş'in aydan aldığı sekstil bir açı var. İlişkiler adına, otorite figürleri adına işlerimizin daha rahat ilerleyeceği, kolay ilerleyeceği bir süreç. Merkür ise sıfır derece kovada, Plüton da sıfır derece kovada. Dolayısıyla güçlü dönüştürücü fikirler hakim gökyüzünde. Bu fikirleri insanlara ispat etmek, belki kendi fikirlerimize onları ikna etmek gibi durumlar söz konusu olacak. Biraz dönüştürücü etkilere sahip bir haftadan geçiyoruz. Venüs'ün ise Uranüs'ten aldığı güzel bir üçgen açı var. Sürpriz başlayan ilişkiler, şaşırtan durumlar, hepsine açık olacağımız bir haftadayız.